Karga ile Tilki. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzaklarda adına şehri İstanbul denilen bir yer varmış. İşte orada bir tane küçük kız yaşarmış. Bu küçük kıza herkes çok akıllısın dermiş. Aslında küçük kız zaten bunu bilirmiş. Ama aklın her zaman işe yaramadığını bilmezmiş. Çünkü o daha çok küçükmüş. Küçük kız bir gün ormanda gezerken tilki kardeşe rastlamış. Tilki kardeş güle güle geliyormuş. "Ha ha ha, kaptım ya peynirini, aldım ya," diyormuş tilki. Küçük kız merakla yaklaşmış tilki kardeşe. "Hayırdır, çok mutlusun, ne oldu?" demiş. <laughs> "Ben yine kurnazlık yaptım. Salak karganın peynirini ağzından düşürttüm," demiş tilki. Küçük kız, şu tilki ne akıllı, ne kurnaz diye düşünmüş. Hep bir kurnazlık yapıp bir şekilde karnını doyuruyor. Akıllı olmak güzel. Küçük kız ormanda yürümeye devam etmiş. Bir bakmış ki karga bir ağacın üzerinde üzgün üzgün ağlıyor. "Aa, neden ağlıyorsun karga kardeş?" demiş küçük kız kargaya. Karga ağlamaya devam ederek anlatmaya başlamış. "Tilki bana yalan söyledi. Beni çok sevdiğini, karnının çok aç olduğunu, çocuklarının da 3 gündür yemek yemediğini söyledi. Ben de onun bu durumuna üzüldüm ve peynirimi ona verdim. Ama o peyniri aldıktan sonra kandırdım seni. Oh salak karga, tatlı niyetine de iyi oldu senin şu peynir diyerek bağıra bağıra gitti," demiş karga. "Yani sen şimdi aç mı kaldın?" demiş küçük kız. "Olsun, ben nasılsa yine peynir bulurum. Ama o hep kandırarak akıllı olduğunu söylüyor. Ama onu kimse sevmiyor. Ben onu sevdiğim için istese zaten verirdim ama beni kandırarak ona olan sevgimi yok etti," demiş karga. Küçük kız düşünmüş. Demek ki akıl tek başına yetmiyor demiş. Akıl bazen başkalarını üzmek için de kullanılabiliyor. Oysa diye düşünmüş. Tilki kargayı gerçekten sevseymiş, onu sevdiği için yalnızca istemesi yetecekmiş. Yani sevgi çok şeyi başaracakmış zaten. Karga hem üzülmeyecekmiş tilki böyle yaptı diye, hem de karga vermekten mutlu olacakmış. Küçük kız düşünmüş. Sevilmek mi iyi, yoksa akıllı olmak mı? Anlamış ki akıllı olmak iyi bir şey ama o aklı kullanırken sevmeyi de unutmamalı.